Arkadaşlar merhaba. Arkadaş 29S çapa makinesi aldı. Şu pulluk benim pulluk. 23S'te kullandığım pulluk. Benim makine onda biraz zorlandı. 29S'te denemeye karar verdik. 29S'te de patinaj yapa yapa devam ediyor. 23S'te pulluğu takarken taktığımızda bayağı bir beden gücü ile ittirmemiz gerekiyordu. 29S sanki biraz daha bir tık daha ittiriyor. Sen makineye ileri kuvvet uyguluyor musun? Makineye ileri ittirmeye kuvvet uyguluyor musun? Az uyguluyor. 23S'te pulluk bayağı bir zorlama yapıyordu. Bayağı bir ittirmemiz gerekiyordu da. Şimdi arkadaş diyor az bir şey ittirme yapıyorum diyor. Ama buranın toprağını biz daha önceden 23S'te çapaladık. Bir 15-20 gün önce. Yumuşak toprak. Sert toprakla o zaman çok yine bir fonksiyon olmaz. Toprak şu anda bastığımız zaman pamuk gibi oluyor. Şöyle bakın, bakın. Yani şey değil. Kumlu toprakta bile o kadar patinaj yapıyorsa yani pulluğun çok bir fonksiyonu olmuyor. Almıştık 23S'te ama gördüğünüz gibi 23S ile 29S arasında derinlik farkı var. Bir de artı bu marşlı kol dizaynı falan daha farklı zaten. Bu da 7 beygir, 23S de 7 beygir. Vites atım şekilleri farklı. Bunda geri vites olayı koldan yapılıyor. Otomatik vites diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Yalnız bunun lastiğini dolgu lastik yapmışlar. 23S'te şişme şambreli lastik var. Hani hangisi daha iyidir? Bu böyle ortamda şu lastiğin şöyle patinaj yapmasına, dolgu lastik daha iyi bence. En azından patlama derdi yok. Bunun mili şafttan şanzımandan o tekerlekten mal olduğu mil daha kalın. 23S'e daha inceydi. Çapa derinliği nereden baksam 3-4 santim daha derinlere giriyor şeyde. 23S'e nazaran. Biri 10 santimse biri en az 15, açıklama kısmında 15-30 santim arası yazıyor derinlik. Zaten fark da var. Bayağı bir şey gösteriyor. Hatta onun benim makineyle onunkinin şeylerini yan yana getireyim bir saniye. Arkadaşlar bu 23S'in çapası. Bu da 29S'in çapası. Aradaki farka zaten şöyle bir bakın. Büyüklük olarak, cüssü olarak. Bir de şöyle bir kıyaslama yapayım ben size. Kaba taslak. Şu demirle bir ölçü alalım. 23S'in derinliği bu kadar. 29S'in derinliğine bakalım.
Dur bir saniye. 23S'in derinliği bu kadar. Şu kadar giriyor. 29S'in derinliğine bakalım. Bir parmak falan bir boşluk var. Şuradan bakalım. Şöyle. Şuraya geliyorsun. Bak şu kadar boşluk var. Şu ara kadar boşluk var. En güzel ölçü buradan alındı. Bir de şu demir iç parmak, iki parmak genişlik. Hani kapatasla ölçüyoruz. Burada tek parmak anca giriyor. Hani şu mil şeyi daha kalın. Onun haricinde bu da 100 santim diye biliyorum ben 23S'i. Şunu unuttum, ezberimde yok. Bu 105 santim diye geçiyor genişlik. Onun haricinde şu makineyi şöyle marşı falan her şey var zaten bunun. 23S'te kayış var. Bunda motorun gücü kayış da direkt mile geçiyor. Bunda direkt motorun gücü direkt şeye bağlanmış. Alta diferansiyele gidiyor direkt. Arada kayış mayış muhabbeti yok. O yönden güç daha güçlü.
Önemli.
Olay bu. Bunda yağ şeylerini falan biliyor musun? Baktın mı hiç? Öbüründe 20-50 kullanılıyor. Motor yağı aynıdır.
Ya 20 50.
Şanzıman da 90 numara, 90 numara.
90 numara.
Bunda da aynıdır. Motor hacimleri büyüktür. Farklıdır zaten. Böyle arkadaşlar arada bir kıyaslama yapmak istedim. Size göstermek istedim. Onun haricinde başka da bir şey yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Almak isteyenler için fikir edinmiş olursunuz. Akü üzerine gelmiş miydi? Sen mi getirdin? Bazı sitelerde akü hariç yazıyorlar. Arkadaşınki akü üstünde almış. Zaten önde farı marı da var. 23S'te öyle far marı bir şey yok. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.